Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Oruç tüm sırları açıklasın. Eleni'ye artık yalan söylemesin diyenler beğeni butonuna basmayı unutmasın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Taşacak Bu Deniz dizisi yeni bölümü için heyecan dorukta. Oruç'un gerçeği açıklayıp açıklamayacağı büyük bir merak konusu. Peki Oruç nihayet uzun süredir saklanan tüm gizemi açığa çıkaracak mı? Ne yazık ki izleyiciyi bir hayal kırıklığı bekliyor. Çünkü Şerif, Oruç'u önemli bir şeyle tehdit edecek. Bu nedenle Oruç gerçeği saklayıp Eleni'ye yeniden yalan söylemek zorunda kalacak. Eleni'nin annesi olarak Hicran'ın ortaya çıkması ise herkesi derinden sarsacak. Fakat bu sözde itirafı ne Eleni ne de Esme gerçek kabul etmeyecek ve ikisi de gerçeğin peşine düşmeye devam edecek. Bu sır perdesini aralayacak kişi ise kuşkusuz Esme olacak. Yeni bölümde neler olacağına baktığımızda fragmanlardaki anası benim çıkışı yükselen gerilimi işaret ediyor. Mele'nin annesiyle yüzleşmeye doğru ilerleyen hikayede Esme'nin iç çatışmaları Adil ile olan ilişkisinin yönünü yeniden belirleyecek. Şerif'in keçi planının sonuçları ise köyün kaderinde kritik bir kırılma yaratacak. Aşk, nefret ve intikam üçgeninde ilerleyen hikaye, altıncı bölümü tüm bu unsurların birleşip zirve yaptığı bir dönüm noktasına dönüştürecek. Fragmana göre Eleni annesini ararken asıl soru annesinin onu bulup bulamayacağı. Anası benim diye haykırılan sahne büyük olasılıkla Şerif ya da Zarife'den gelen bir itiraf patlaması olacak. İkinci fragmandaki sen beni kül etmişsin, bu ateş yakar mı beni repliği ise Esme'nin Adil'e karşı yaşadığı duygusal karmaşanın sesi. Bu bölümde Eleni'nin İstanbul yolculuğu sonuçlanırken annesiyle karşılaşması iki aileyi alt üst edecek. Tahminimce Eleni annesinin Furtuna ailesinden biri olduğunu öğrendiğinde Adil'e geri dönecek, ancak bu dönüş öfke dolu bir hesaplaşmayı beraberinde getirecek. Oruç'un Eleni'ye eşlik etmesi yeni bir üçgen doğuracak çünkü Oruç'un sadakati sorgulanmaya başlayacak. Şerif'in planı keçilerin zehirlenmesiyle sonuçlanırsa köy büyük bir isyanın içine sürüklenecek ve Adil bu krizi kendi lehine çevirip Furtuna ailesini sıkıştıracak. Esme ise bu kargaşanın merkezinde kalacak. Hem Eleni'nin sırrını korumaya çalışacak hem de Adil'e yakınlaşmasını engellemeye uğraşırken ciddi iç çatışmalar yaşayacak. Karakter analizine gelirsek, Adil Koçari dizinin asi lideri olarak altıncı bölümün en kritik figürü. Eleni'nin onu terk ettiği önceki bölüm Adil'i daha sert birine dönüştürmüş durumda. Fragmanlarda Adil'in koyunlarının da hastalanması Şerif'in intikam planını büyüttüğünü gösteriyor.
Adil ile Esme'nin keçileri kurtarmak için gösterdiği çaba romantik bir yakınlığa dönüşecek. Tahminim Adil, bu ateş yakar mı beni, sözleriyle duygularını açık edecek ve Esme'nin cevabı ilişkilerinin kırılma anını yaratacak. Adil'in Eleni'ye olan gizli babalık bağı ise Oruç'un dönüşüyle yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak. Köyü birleştirip birleştirmeyeceği ise bölümün temel sorusu. Bana göre Adil zekice hamlelerle Şerif'i alt edecek ama bu zaferin bedeli ağır olacak. Belki Eleni'nin Furtuna bağıyla yüzleşmesi buna sebep olacak. Esme Furtuna ise dizinin en girift karakteri. Güçlü görünen Esme'nin kırılgan tarafı bu bölümde zirve yapacak. Eleni'nin annesinin Furtuna ailesinden biri olduğunu öğrenmesi onu ailesine karşı isyana sürükleyecek. Fragmandaki kolyeyi saklaması Eleni'nin saç telini D N A testi için kullandığını ima ediyor. Esme muhtemelen testi yaptıracak ve sonucu öğrendiğinde yıkılacak. Bu sırrı Adil'den saklamaya çalışacak ancak aile içi çatışmaların büyümesiyle sır yayılmaya başlayacak. Esme ile Adil'in yakınlaşması ise nefretle aşk arasında gidip gelen bir köprü kuracak. Beşinci bölümde yan yana mücadele etmeleri altıncı bölümde duygusal bir patlamaya dönüşecek. Esme'nin sen beni kül etmişsin çıkışı ve Adil'in karşılığı izleyiciyi etkileyecek. Esme'nin direnişi keçilerin kurtulmasıyla taçlanacak ama ailesinin çöküşü onun için ağır bir bedel olacak. Bu bölümde Esme'nin iç sesine daha çok yer verilecek ve izleyici onun acısına ortak olacak. Eleni'nin hikayesi ise altıncı bölümün duygusal omurgasını oluşturacak. Bebekken satılması ve annesini araması klasik bir dram motifi olsa da Karadeniz dokusuyla güçlü işleniyor. Oruç ile İstanbul'a gitmesi Adil'i sarsmıştı. Şimdi annesiyle yüzleşme zamanı geliyor. Fragmandaki "kızım" repliği annesinin onu tanıdığını gösteriyor. Tahminim annesi Zarife veya Şerif'in eşi çıkacak ve bu Eleni'yi Furtuna ailesine bağlayacak. Eleni'nin Adil'e dönüşü öfke dolu olacak çünkü ailesinin onu satmasıyla yüzleşecek. Oruç'un rolü burada kritik. Eleni'ye aşık mı yoksa sadece dost mu olduğu belirsizliğini koruyacak. Eleni'nin D N A testi yaptırması ve sonucu Esme ile paylaşması bölümün en büyük sürprizi olabilir. Eleni'nin masumiyeti Adil'in vicdanını zorlayacak ve iki aile arasında barış umudu doğsa da bu barış sancılı olacak. Şerif bu bölümde karanlığıyla damga vuracak. Zehir planının sonuçları köyü yasa boğacak. Anası benim çıkışıyla Eleni'nin sırrını itiraf etmesi muhtemel ki bu da Şerif'i daha karanlık bir noktaya sürükleyecek. Oruç ise İstanbul'da Eleni'ye destek olurken ailesinin tepkisiyle yüzleşecek. Şirin Furtuna'nın öfkesi aile dinamiklerini değiştirecek ve Zarife'nin rolü büyüyecek. Köylülerin Adil'e olan güveni Şerif'i çaresiz bırakacak ve belki de Şerif bir suikast girişimiyle karşılık verecek. Melina.